Breyrot çal oynuyoruz. Bugün bize diyor ki bir Nubini Pizzanini var.
Nubini Pizzanini.
Hemen aldık arkadaşlar. Bir Nubini da Pizzani daha alalım.
Nubini Pizzanini.
Bütün Nubini Pizzanileri alalım.
Nubini Pizzanini.
Her bir beş bir para ve her zaman bunun için daha değerli.
Nubini Pizzanini.
Evet, kaldı sıfır paramız arkadaşlar. Em, adamın kaç senesi var? Üç. Gireceğim. Hadi. Hadi girdim. Bak hop. Bak izleyin arkadaşlar. Tak tak tak. Geçiyorum.
Talpa di ferro.
Başka bir bir ne kadar gidiyor. Tamam tamam. Ya bu girdi. Arkadaşlar gidelim paramızı toplayalım. Evet o. yüz seksen paramız oldu. Çok fazla.
Trippi troppi.
Ben kaç veriyor lan bunu günlük? Bir, he, iki. Oha iki para asas şöyle ha. Bu liril acayip. Hemen alırız.
Liri li lari la.
Oo.
Abu.
Oo. Hadi. Hadi arkadaşlar. Kapattım yanındaki kişiye bak. Oo, güzel. Ya bunda fuse'da aha.
Nubini Pizzanini.
Evet arkadaşlar hadi çalsak çok güzel olacak.
Nubini Pizzanini. Skull, skull, skull.
Yes. Ya. Olamaz. Son bir saniye kala çalamadım.
Lucky block.
Hayır. Ben burada bekleyeceğim.
Lucky Lucky block.
Evet arkadaşlar.
Los Lucky Blocks. Lucky block. Lucky block. Los Lucky Blocks.
Oha, Lucky bloklara bak. Arkadaşlar. Oha. Admin Lucky Block spawnladı. Oha, bir bir tane üçlü sponsor'a girmem lazım acil. Şöyle arkadaşlar. Belli olmamak için.
Svinina Bombardino.
Belli oluyor muyum? Bence hiç belli olmuyorum. <laughs> Çok komik. Evet, yüz on saniye kaldı. Benim yerim açılmış mı? Evet, tabii ki de. Niye açılmasın ki? İnşallah bizi çalmazlar arkadaşlar. Param çok az zaten. Hiçbir şey alamıyorum. Bir nokta bir tane ile bir tane fruity falan var bir. Evet arkadaşlar, şöyle. Üsttekini alsaydım yetişemezdim zaten. Keşke biraz daha <coughs> hızlı olsaydım.
Trippi Troppi.
Belki alırdım arkadaşlar. Sadece seksen saniye bekleyeceğiz. Bak şu şurayı görüyor musunuz? Tam çaprazında olan şey de çok güzel ya. Çok kötü benimki gibi. Öbürünü göremiyorum. Ee, ben bu oyunu daha önce oynadım. Hesabım gitti arkadaşlar. O yüzden yeni hesap açmak zorunda kaldım. Öbür hesabımda da yani üçüncü kattaydım arkadaşlar. Arkadaşlar son kırk saniye.
Cappuccino Assassino.
Evet. Lira lira çal çal. Sen çok çal. Ben bu geçince sen görürsün lan. Hayır hayır. Gülme beni lütfen. Hayır. Ya ne vuruyorsun ya? Adam geldi.
Skull skull skull.
Evet arkadaşlar, şey bak yirmi saniye.
Nubini Pizzanini.
Mesela sahibi gelmez. Oha, onun yeri açık. Lan. Aha. Lan senden çalacağım. Adam çal. Ha? Lan adam. Bekle. altı beş Açıldı. Uy arkadaşlar. Aa, oha, altmış milyonluk çaldım. Ne? Direkt rabbit atabiliyorum arkadaşlar. Lan adam lira lira bile çalamam. Lan zenginim artık lan. Lan bana bulaşamazsınız. Oo. Bir de Yin Yang çalsaydık arkadaşlar çok güzel olurdu biliyor musunuz? Neyse arkadaşlar, ben yerimi savunmam lazım. Yani biz git lan sen de. Arkadaşlar zaten ben bununla birlikte rabbit atmam asla, çünkü yani giderse çok üzülürüm arkadaşlar.
Gangster Footera.
Asla rabbit atmam.
Arkadaşlar bunu bir arkadaşıma vereceğim, tanıdıma. Evet arkadaşlar, tanıdığıma vereceğim. Öyle rebit atıp sonra geri alacağım. Hayır. Hayır, internet. Gelmeyin. Gelmeyin, benim internetim gitti ya. Aha. Arkadaşlar oyun niye böyle dondu ya? Hayır. Çok gir yapmam lazım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Görüşürüz.